Cephesini, Türk Taşnak Savaşı'nı incelemek açısından da Sovyet dönemi arşivleri bize önemli veriler sunmaktadır.
İstanbul Üniversitesi Araştırma Görevlisi Mehmet Perinçek, Denizli'de yurttaşlara soykırım iddialarıyla ilgili yaptığı araştırmaları anlattı. 100. yılında Ermeni soykırımı yalanı ve gerçekler konulu bir konferans verdi. Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin düzenlediği 100. yılında Ermeni soykırımı yalanı ve gerçekler adlı konferans yoğun ilgi gördü. Perinçek konferansta Doğu Cephesi ve Ermeni isyanları, tehcir ve Ermeni milliyetçi akımları üzerine bilgiler verdi.
Ve doğrudan belgelerini inceleyecek olursak tabii ilk başta kurmanın
Rus arşivlerinde araştırmalar yapan Perinçek, Ermeni soykırımı tezlerini çürüten temel dayanakları anlattı.
üç tane temel sonuçla karşılaşıyoruz Ermeni meselesiyle ilgili olarak. Bunlardan birincisi 1915 olaylarının ve sonrasında yaşananların bir soykırım olarak nitelendirilemeyeceği, bunun karşılıklı bir kırım, yani o zamanın tabiriyle bir mukatele olduğudur. İkinci temel sonuçsa bu mukatelenin, yani karşılıklı kırımın Batılı emperyalist devletler ve Çarlık Rusyası tarafından Osmanlı topraklarını paylaşmak amacıyla kışkırtıldığı, bu temelde Ermeni isyanlarının, Ermeni çetelerinin örgütlendiğidir. Üçüncü ve en önemli sonuç da kendi ülkesinin toprak bütünlüğünü sağlamak amacıyla ilk başta İstanbul hükümetinin, İttihat Terakki hükümetinin, ardından da İstiklal Savaşı döneminde Ankara hükümetinin bu Ermeni isyanlarına karşı ve topraklarının paylaşılmasına karşı bir vatan savunması gerçekleştirdiği, hukuki tabirle söyleyecek olursak da bir meşru müdafaa eylemi içerisinde bulunduğudur.